Arkadaşlar öncelikle herkese iyi akşamlar dilerim. Ee, bu akşam e, sizin için seçtiğim hisse senetlerinden bir tanesi, analizini yapmak istediğim hisse senetlerinden bir tanesi Tureks Turizm Taşımacılık. Ee, şimdi Tureks Turizm e, Taşımacılık nasıl bir hisse senedi, onu inceleyelim. Grafikleri, analizleri, bilançoları ne durumdadır onu bir ele alalım. Ee, ne durumda onu bir inceleyelim. Şimdi Tureks e, Turizm bir yükseliş e, kanalı içerisinde hareket ediyor. Yükseliş kanalı içerisinde, yani Tureks Turizm e, yükseliş e, kanalı içerisinde ve yükselişine başladığı tarih dokuz Haziran e, dokuz Haziran iki bin yirmi üçte yükseliş hareketine başlamış ve otuz altı on altı T L'ye kadar e, bir yükseliş e, yapmış bu hisse senedi. Gayet güzel bir performans e, yapmış. Şöyle görüyorsunuz zaten yükseliş e, trendini görüyorsunuz. Fakat e, son e, son bir aylık dönemde Filistin olaylarından etkilendiği için tabii o da bir e, satış baskısını yiyor ve yirmi altı altmış ikiye kadar şöyle bir dip hareketi yapıyor. Yani zirveyle e, son bir aylık dip seviyesi ne kadar oluştu diye bakarsak yüzde otuzluk e, bir değer kaybına uğramış. yüzde otuzluk değer kaybına uğramış fakat son bir hafta oldu tepki çıkışları veriyor. Onu da şöyle gösterecek olursak şöyle görüyorsunuz, son çizdiğim sarı çizgi, şu hareket ettiriyorum. Şurası e, Tureks, e, Tureks hisse senetlerinin vermiş olduğu tepkiyi gösteriyor. Tepki çıkışını vermiş. Gayet e, güzel. Bu tepki çıkışının e, miktarını da ölç, ölçecek olursak e, aşağı yukarı yüzde on üç, yüzde on üç buçuk e, net bir tepki çıkışı vermiş. Şimdi son kapanışı itibariyle, yani bize bugün ve e, önümüzdeki günler e, lazım. Geçmişte neler olduysa oldu artık. Onlar için yapabileceğimiz bir şey yok. Bizim için önemli olan bugün ve gelecekteki günler Tureks ne yapabilir? Şimdi Tureks hisse senetleri yirmi altı altmış iki seviyesinden dip, dip e, oluşumunu yaptıktan sonra tepki çıkışına yüzde on dört olarak karşılık veriyor. yüzde on dört son bir hafta içerisinde yükseliş e, kaybet, kaydetmiş. Yani endeks yüzde yedi e, çıkış yaparken dip seviyesine göre Tureks e, turizm hisse senetleri e, yüzde on dörtlük bir tepki çıkışı vermiş. Burası güzel.
Bunun güzel olma sebeplerinden bir tanesi elli beş günlük ortalama otuz otuz yedi, yirmi iki günlük ortalaması otuz nokta otuz sekiz, ortalamaların e, ortalamalarıyla yani elli beş ve yirmi iki günlük ortalamalarıyla eşleşmiş. E, bu e, Tureks e, Turizm hisse senetleri için çok güzel sinyal demektir. Yani güzel noktalara, yani dipten kurtulma çabalarına gayret ediyor. Kendini dip seviyelerden kurtar, kurtarmaya e, çalışıyor. E, bu sinyalleri Tureks Turizm'in e, gayet e, güzel. Bugün de hareketli bir gün geçirdi. Fakat e, endekste de aynı sorun var. İşlem hacimleri düşük. Tureks e, Turizm'in bugünkü işlem hacmi yirmi milyon dört yüz bin T L. Ana pazarda işlem gören bir hisse senedi. Finansal oranlarını okumaya çalışıyorum. yüz on beş milyon dolarlık e, büyük bir şirket. Yani bir turizm şirketi, büyük bir şirket. E, belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. E, Tureks Turizm'in e, yani ortaklarından bir tanesi veya sahiplerinden bir tanesi diyelim. Kim olabilir? Kiler Holding. Kiler Holding'in yüzde otuz üçlük, yüzde otuz üçlük bir ortaklık payı var. Bunları e, genel kültür olarak bilirsek, e, hangi hisse senedinde bilirsek, yani firmaların firmaların sahipleri de çok önemlidir yani. Sadece rakamlara takılıp kalmayasınız. Firmaların sahiplerini de elinizden geldiği kadar araştırırsanız, firmaların yöneticileri, şimdi Kiler Holding e, biliyorsunuz e, borsada işlem görüyor. Kil Gayrimenkul hisse senetleri var, Tureks var. E, Turex'in e, sadece ismini bilirsiniz ama ortaklık yapılarına geldiğiniz zaman sahipleri arasında Kiler Holding'in yüzde otuz üçlük payını görürsünüz. E, bunlar hep güzeldir. Tureks e, Turizm şöyle bir sermayesini incelediğimiz zaman yüz sekiz milyon sermaye göstermesine karşılık yüz on beş milyon liralık bir en son dönem net e, karı var. F K oranlarına da bakacak olursak on beş civarında on beş virgül kırk üç F K oranı var. Yani finansal oranları, firmanın ortaklık yapısı ve son olarak bugün için konuşursak elli beş ve yirmi iki günlük ortalamaların üzerinde veya eşitlenmiş olması Tureks Turizm'in güzel sinyaller ürettiğini bize gösteriyor. Yani zaten zirve noktasından dip seviyesine kadar son bir ayda yüzde otuzluk değer kaybedip bu kaybetmiş olduğu yüzde otuzluk değer kaybının yüzde on dördünü geri alması, tepki çıkışını vermesi, endeksin üzerinde tepki çıkışı vermesi Tureks e, Hisse senetleri üzerinde benim bakış açımı olumsuzdan olumluya çevirdi. Olumsuzdan olumluya çevirdi. Tureks e, hisse senetlerinin gidişatını beğeniyorum. Şöyle e, destek ve dip noktalarına bakacak olursak, yani şu noktaları geçmesi lazım. otuz iki sıfır sekiz direnç noktası var. otuz iki sıfır sekiz e, birinci direnç noktası. Desteklerine gelecek olursak, desteklerine gelecek olursak otuz sıfır sekiz, otuz sıfır sekiz ve e, ikinci destek noktası da yirmi dokuz otuz altıya aşağı satışlar gelirse buraları kırıp kırmayacağına dikkat ederseniz, e, kontrollü e, hareket ederseniz e, bütün hisse senetlerinde başarıyı yakalarsınız. E, piyasaları da takip etmek lazım. Endeksi de takip etmek lazım. O yüzden ben zaten her akşam endeks analizi yapmaya çalışıyorum. iki dakika, üç dakika, beş dakika. O yüzden hisse senetlerinin analizini izlediyseniz e, mutlaka da e, endeks analizini iz-, izleyin. Endeksin e, yönü hisse senetlerinin yönünü de bir anlamda tayin ettiği için o yüzden endeksi devamlı takip etmek zorunda kalıyoruz yani. İşte ben bunu devamlı önceden söylemiştim. Birçok kişi endekse bakmaz. Elindeki hisse senedine bakar ama endeks satışa geçmiştir. Elindeki hisse senedini artık e, endeksi okuyamadığı için hisse senedinde geleceğini okuyamaz. Yani ikisini bir arada analiz yapmak lazım. Daha e, doğru e, hareket olmuş oluyor borsada. E, şimdilik Tureks Turizm'de söylemek istediklerim bu kadar. Diğer videolarım da gelecek. İsimlerini vermiyorum. E, siz düştükçe izlersiniz. üç veya dört tane yapmaya çalışacağım yetiştirebildiğim kadar. Ne kadar yetiştirebilirsem herkese iyi akşamlar dilerim. Tureks Turizm'in son hareketlerini e, olumludan olumsuza çevirmiş. Gayet güzel ilerliyor. E, endekse karşı tepki veriyor. E, Turex'teki sinyaller gayet e, olumlu. Kimlerin elinde varsa hisselerinize sahip çıkın. Herkese iyi akşamlar dilerim.